Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e numune gösteriyor. Her hale, her insana, hayat safhasının her safhasına bir üsve-i bir örnek gösteriyor. Allah Resulü'nün evlilik hayatına baktığımız zaman, Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar o kadar bir mesut aile gelmemiştir Peygamber Efendimiz'in ailesi kadar. Peygamber Efendimiz'in zevcelerinin Peygamber Efendimiz sevdiği kadar hiçbir kadın kocasını sevemez. Hiçbir koca Peygamber Efendimiz'in hanımlarını sevdiği gibi hiçbir koca hanımını sevemez. O evden büyük bir huzur fışkırıyordu, bir ruhaniyet fışkırıyordu. O evde dünyaya ait bir şey yoktu. Ayşe validemiz, ben diyor Resulullah'ın üç gün üst üste arpa ekmeğiyle doyduğunu bilmiyorum diyordu. Fakat o yuvada bir güzel bir lezzet vardı. Bir ruhaniyet vardı. Bütün ezvâ-i tahirat memnundu, Peygamber memnundu, kızları memnundu, torunları memnundu. Hiçbir kız babasını Fatıma validemizin babasını sevdiği gibi sevemez. Hiçbir baba kızını Fatıma validemizin sevdiği gibi sevemez. Hiçbir dede torununu Hasan Hüseyin Efendi sevdiği gibi sevemez. Hiçbir torun Hasan Hüseyin Efendi Peygamber sevdiği gibi sevemez. Demek ki bu yuvaya dikkat etmek lazım. Bu yuvada ne vardı? Bu yuvada Kur'an'ın ruhaniyeti vardı. Bu yuvada sünnet berekatı vardı. Bu yuvada feyiz vardı, ruhaniyet vardı. Bu yuvada rıza hali yaşanıyordu. Teslimiyet yaşanıyordu, ibadet yaşanıyordu. Allah'a güzel bir kul olma yaşanıyordu. Cenab-ı Hak yerin, göğün hazineleri bana aittir buyuruyor. Bunu münafıklar bilmez buyuruyor. Saadeti nerede arayacağız? Saadeti nerede bulacağız? Sarayda mı bulacağız saadeti? Cenab-ı Hak örnek bir yuva veriyor bize. Biz o yuvaya ne kadar yaklaşabilirsek, yuvamızı o yuvaya ne kadar yaklaştırabilirsek o kadar saadet buluruz.
Evlatlar Cenab-ı Hakk'ın o da bir lütfu. Biz evlatları tayin etmiyoruz. Şeklini biçimini biz bilmiyoruz. Cenab-ı Hak emanet olarak evlatları veriyor. Ve bir İslam fıtratı üzerine veriyor. Ve bu evlatlarımız üzerinde emek vermek lazım, gönül vermek lazım, omuz vermek lazım. İşte sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evlatları Fatıma çok meşgul olurdu. Hasan Hüseyin Efendi çok meşgul, hatta namazda sırtlarını çıkardı. O derece aralarını bir muhabbet kurmuştu. Ve bu muhabbetin neticesinde de onlar da Hasan ve Hüseyin Efendimiz de Sadat'tan olarak geliyor. Bir beşeriyetin en güzel bir üsve-i hasene olarak Efendimizin arkasından geliyorlar. Evlatlarımızı Allah'ın emanet verdiği evlatlarımızı yetiştirmek çok mühim. Çocuklar taklit meyliyle büyür. İlk taklit edecek anneler ve babalardır. Anne babaların hareketlerine çok dikkat etmesi lazım. Anne babaların evlatlarının yanında laubali hareketlerden çekinmesi lazım. Kavgadan, münakaşadan çekinmesi lazım. O çocuğa inikas eder. Kavgalı ortamlarda büyüyen çocuklar da huysuz olur. Çocukların davranışları anne babasının kontrol etmesi lazım. Göz ardı etmemesi lazım. Eğer göz ardı ederse çocuk yalan söylemeye başlar. İki yüzlü olur, riyakar olmaya başlar. Bir hadise anlatayım. Efendimiz hicret ettiği zaman Eshab-ı Kiram o Kuba tarafında toplanmıştı. Her bir büyük bir coşkun Efendimiz'i karşılamanın bir heyecanı içindeydi. İmkanı olanlar da hediyeler getiriyordu. O sırada bir dul bir hanım on yaşında bir çocuğuyla geldi. Ya Resulallah dedi, şu hayatımda şu on yaşında çocuğumdan başkası hediye verecek, hibe edecek kimsem yok dedi. Bu Enes dedi. Bu dedi Enes'i de sizin hizmetinize ben veriyorum dedi. Efendimiz kabul etti. Bu on yaşındaki çocuk ne olur demedi. Ne hizmet eder demedi. Efendimiz ona hizmet etti. Enes diyor ki bana diyor on sene diyor Allah Resulüne ben hizmet ettim. Bir sefer Enes bunu niçin böyle yaptın demedi buyuruyor. Fakat Enes'i ne şekilde Efendimiz yetiştiriyor? Diyor ki Enes beni diyor Allah Resulü bir yere gönderirdi diyor. Bakardım diyor, ben diyor çocuklarla oyuna dalardım diyor. Fakat diyor Resulullah beni takip edermiş diyor. Arkadan gelirdi yanıma diyor, yavaşça Enes'cik derdi. Ben seni şuraya göndermiştim değil mi derdi, bana bir tebessüm ederdi diyor. Ben aman ya Resulallah hemen götüreyim derdim, koşarak sevinerek o, o vazife ifa ederdim diyor. Bir gün diyor eve geç kaldım diyor, annem sordu diyor, Enes niye bu gece geç kaldın?
Dedim ki diyor anne Resulullah'la aramızda bir şey vardı. E ne vardı oğlum dedi. Anne söyleyemem, bu sırdır dedi. Annem dedi peki oğlum dedi. O zaman sırrını iyi sakla. Tasavvur buyurun. elli küsur yaşında Peygamber Efendimiz on yaşında, on küsur yaşında Enes'le bir sırdaş oluyor. Yani nasıl o Enes'in ruhuna giriyor. Ve Enes de on sene sonra ben diyor Allah Resulü on sene hizmet ettim. Bir sefer Enes niçin böyle yaptın demedi diyor. İşte anne babalar çok mühim. Evlatlarımızı ibadete alıştırmamız lazım. Evlatlarımızı Allah ve Resulullah sevgisine aşılamamız lazım. Misalleri oraya getirerek vermemiz lazım. Çocuğumuz bir hata yaptığı zaman o kadar peygamber sevgisiyle dolmalı ki bak peygamber Efendimiz görse ne kadar üzülürdü. O şekilde yavrunu terbiye etmek. O çocuğumuz yarın inşallah dinine, imanına, vatanına, milletine sahip olacak. Ezanına sahip olacak, bayrağına sahip olacak. Onun için yavrularını ufak yaşta namaza alıştırmak, infaka alıştırmak, hayır hasenata alıştırmak, merhamet talimi yaptırmak, bunlar anne babanın en mühim eğitimi olmuş oluyor. Allah cümlemize salih ve salih evlatlar nasip eylesin. Biz salih ve saliha evlatlara muhtacız çok. Çünkü kıyamet günü onların da işledikleri ecirlerden Cenab-ı Hak bize de ecir verecek inşallah. Kıyamet günü Efendimiz diyor, gelir insan diyor, gelir mümin diyor. Bakar diyor, yapmadığı ibadetler var. Ya Rabbi ben bunları yapmadım, nereden geldi der. Ona buyrulur ki, ona denir ki, senin arkanda bıraktığın evlatların senin için yaptığı hayır hasenatlardır, dualardır buyurulur. Tersine bunun zıttına, eğer uydum kalabalığa deyip çocuğu öyle gelişi güzel bırakırsak, o zaman da Allah korusun bir seyyiye cariye olarak bizim karşımıza bir hüsran, bir hicran, bir matem sergisi olacak. İnşallah muhakkak ki sizler hepiniz elhamdülillah Allah yolundaki güzel kullarsınız. İnşallah evlatlarınız arkanızdan sizlere sadaka-i cariye olur inşallah. So, uzun, Efendimizin burada çok talimatları var. Bir evlat nasıl yetiştirilecek çok tembihatları var. Fakat e, sohbetimiz de uzadı. E, Allah cümleden razı olsun. Son nefesimiz inşallah en güzel anımız olur. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin inşallah onun etrafında bulunuruz. Nasıl dünyada bir takım gayelerimiz var. En mühim gayemiz o kıyamet o günde Allah Resulü'nün yanında olabilmemiz. Ve Cenab-ı Hak Peygamber de size şahit olsun kıyamet günü buyuruyor inşallah. Rabbimiz inşallah o, o ruhaniyet içinde, o ameli salih içinde bulunmamızı Rabbimiz lütfuyla, keremiyle ihsan eder, lütfeder. Cenab-ı Hak cümleden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha. Allah'ım.